Hadi bakalım, kalk bakalım. Harbi sağlam girdi ama kuşları çıkarttığım için girişini göremedim. Bunu da geç yakaladık. Gir oğlum oradan. Aferin lan kuş sana. 50 dakika oldu. 8 sefer. Hadi bakalım, girersin oradan. Yapıştır. Tersledi. İyi tuttu yine. Aferin lan. Bu da 11. seferi. Gir bakalım. Ha, Ramo telefonu kapattım girdi ha. <laughs> Allah kuş Ramo yine vallahi devam. Aferin lan kuş sana. 16. seferi. Gir bakalım.
Hadi gir bakalım. Evet, bu da 18. 18. seferi. Aferin. Evet. Şimdi oyun çıkışı da bu şekilde arkadaşlar. Oyun çıkışı da bu şekilde bakın. Seferini yaptıktan sonra arkasına bakmadan direkt kuş açıldı, gezmeye gidiyor. Dakika olarak da şu an ne durumdayız? 7.50'de kalkmıştı. Şu an 9.51 olmuş. Tam 2 saatini şu an tam doldurdu. Kuşun uçum gezimi de bu şekilde. Kuş bu arada erkek arkadaşlar. Erkek bir kuş. Bu kuşu kanalı takip eden kişiler bilir. Dirsekli bir kuştu. Kuş dirseğini kapattı. Dirseğini kapattıktan sonra yüklenmeye başladı. Şu an kanat sesi biraz kırık. Ama bundan 1-2 gün önce daha da kırıktı. Bugün biraz daha iyi. Yarın daha güzel olur. Ertesi gün daha da güzel olacak. Kanadına yüklenmeye, dirseğine yüklenmeye başlayınca daha da güzel olacak. Kuş da her gün üstüne koyuyor bu şekilde. Bakın geldi, şu an uçuyor. 19. seferini çekeceğiz bakalım. İnişini de çekmeye çalışacağım tabii. Hadi bakalım. Aferin. Evet, bu da 19. seferi. Bağlalan bağlamadı. Hadi gir bakalım oradan. Hadi girersin. Dönüşüne girersin, hadi bakayım. Aferin lan kuş sana. Yanıltmıyorsun beni vallahi. Evet, bu da 20. sefer. Evet arkadaşlar, şimdi kuş eğer oynarsa 21. seferini oynayacak. Fakat benim telefonumun şarjı az kaldı. Şarjı az kaldı ama şurada bir fişimiz var. Ben şimdi oraya takacağım. Ondan sonra buraya çöker otururum artık. İnişini çeksem yeter. Açı daralacak gerçi buradan ama yapacak bir şey yok. Dur bakalım, ben şarjı alayım takayım. Evet, şöyle şarjımızı taktık. Ondan sonra bu arada kuş bir tane daha girdi. Tam şeyi fişe takarken. Ama bayağı bir kısa gitti. Çekemedim onu. Onu saymıyoruz artık. Hadi gir bakalım oradan, güzel kıstın. Ah, es geçti ama dönüşüne girer. Kafaya koydu bu. Dönüşüne girer ben bu kuşu tanıyorsam. Hadi bakalım.
Aferin lan. Telefonu da şarjla çekemiyoruz tam. Aha yine geldi. Evet, bu da 22. 22. miydi? 23. müydü artık karıştırdım. Evet, bu da hadi gir bakalım 25'e. Aferin. Çekemiyorum telefon şarjda. Hadi gir bakalım. Aferin lan. Evet. Bu da ne oldu? Bu da 26. Bitmiyor arkadaşlar, kuş bitmiyor ya. Tam böyle iniş seferleri yapıyor falan diyorum. Tekrardan bir daha yükleniyor. Evet. Bu da 27 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuz bayağı şarj oldu. Şimdi ben eski yerime geçeceğim. Şöyle kuşlar da bayağı sıkıldılar. Sağa sola şey yapıyorlar. Onları şöyle bir hedefe alalım. Hadi geçin bakayım şöyle hedefe. Kuşun kafasını karıştırmayın. Heh. Şöyle geçelim eski yerimize bu sefer. Evet. Buradan daha güzel çekeriz. İnişini minişini falan. Evet, işte budur. Bu arada kuşumuz 7.50'de kalkmıştı. Şu an saat 10.25. 3 Mayıs 2024. Evet, bu da 28. sefer oldu. Artık kuş yavaş yavaş takla adetini azaltmaya başladı. Hadi gir bakalım oradan. Aferin lan kuş sana. 29 arkadaşlar. Evet, alçaldı kuş. Bir hamle yaptı, giremedi, dönüşüne girer. <clears throat> Hadi bakayım. Aferin lan kuş sana. Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Aferin lan. 30 30. 30. seferi. Tam 30 oldu bu sefer. Evet, yem sallama moduna geçtik artık. Çünkü genelde böyle indirebiliyorum bunu. Evet.
Evet, bu da 32. İnme seferleri bu artık tamamen inme seferleri. İnme seferlerinde artık videoyu aç kapat yapmamıza gerek yok. Aferin lan. Artık bundan sonrasını saymıyorum. İniş seferlerine geçti çünkü. Şöyle kuşları da hedefe alalım. Evet, geldi yine. Evet. Bundan sonrasını da siz sayarsınız arkadaşlar. Yoruldum valla. Şöyle bir inişini artık videoyu aç kapat yapmayacağım. İnme seferleri çünkü. Şimdi bastırmamız lazım kuşu. Hadi oğlum yeter bugün yeter. Saatimize de bakalım. 7.50'de kalkmıştı. 10.38. Şarjımız da %20'ymiş. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Evet, daha kuş henüz ayağını açmadı. Ayağını açtığı zaman iniyor. Bu hala bir şeyler daha yapacak. Evet, ayağını açtı. Ayağını açtı, artık iner. 3-4 sefer daha yapar iner. Öyle kuşun oyun çıkışı vesaire bu şekilde. Şu an inme seferler olmasına rağmen. Öyle sürekli çatının etrafında dolanıp giren bir kuş değil arkadaşlar. Şu an inme seferleri yaptığı için bu şekilde. Normalde diğer seferlerini her seferden sonra açılıp gezen, yükselen bir kuş. Bakalım şimdi nerede? Evet, buradaymış. Hadi oğlum yeter ya. Dur bakalım, indireceğiz.
Evet arkadaşlar, bu kuş buradan başka bir yere konmaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu kuşun kanadı kan reyan içinde olmasına rağmen yine bu şekilde gelip buraya konuyordu. Şu an herhangi bir zoru yok. Hayli hayli gelir buraya konar. Zaten buradan başka hiçbir yere de konmadı bu zamana kadar. Sadece yavruluk serte girdiği zaman bir kere bir çatıya düşmüştü. O da yine benim hatamdı. Beni takip edenler bilir. Onların videolarını, eski videolarını izleyebilirsiniz. Orada zaten sürekli kuşların gelişim aşamasını çekiyorum. Şunları şöyle bir tekrardan bir hedefe alayım diyecektim. Geldi. Hadi be oğlum bırak. Şöyle bir hedefe alalım şunları tekrardan. Bunların canı çok sıkıldı. Kaç saattir bekliyorlar burada. Kuşa böyle sürekli pırıltı verip de kafasını da karıştırmak istemiyorum. O kendi sistemine göre inecek arkadaşlar. Tamamen kendini yorduktan sonra gelip inecektir. Evet. Yine geldi yamyamlar. Ulan bu yamyamlar korkmuyorlar da anasını satayım ya. Evet, kuşumuz geziyor arkadaşlar. Açılıyor. İnme seferleri olmasına rağmen ona rağmen kuş açılıyor, geziliyor. Açılıyor ve geziyor. Bakın binaların arkasından geliyor şu an. Şöyle yemimizi de sallayalım. Hadi oğlum bu sefer in. Heh, açtı ayaklarını. Açtı benim oğlum ayaklarını. İnecek. Hadi be oğlum. Bir dahakine inşallah. <laughs> Bir dahakine. Ama güzel açtıydı ayaklarını. Bir daha girerse şu an iner herhalde. Hadi bakalım. Yapma oğlum, yeter artık ya. Vallahi sandalyede kıçım ağrıdı. Kaç saattir burada kuşun videosunu çekmeye çalışıyorum. Kolum da ağrıdı, kıçım da ağrıdı. Telefonun şarjı da bitti, sigaram da bitti. Her şey bitti. Enerjim de kalmadı artık. Evet. Girecek yine oradan. Heh. Ulan sende nasıl bir enerji var kardeşim ya. Bir bitsin ya, bir bitsin ya. Şöyle hedefe alalım şunları tekrardan. Hedefe de biraz yem atalım dur.
Hadi bakalım. Hadi indin. Yok. Bu sefer ineceksin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin lan kuş sana. Evet arkadaşlar. İnişi de bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kuşumuz da bu. Kanatların altında sprey boya var arkadaşlar. Kan değil o. Bir ara kanat ellediği için sprey sıkmıştık. Daha iyi yarası iyileşsin diye. Orası yanlış anlaşılmasın. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.